Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sukulentler hakkında bilgi vereceğim. Daha doğrusu sukulent hakkında bilgi vereceğim. Yapraktan nasıl çoğaltabiliriz hakkında bilgi vereceğim. Görmüş olduğunuz gibi bu sukulentleri ben yapraktan büyüttüm. Ne kadar güzel büyümüşler ve sağlıklı gözüküyorlar. Evet, videonun ilerleyen zamanlarında nasıl yapraktan büyütüldüğünü de göstereceğim.
Tabii önce size sukulentimi gösteriyorum. Ne kadar sağlıklı gözüktüğünü, büyüdüğünü. Tabii ki bazı yaprakları düştü. Onları topladım. Toplarken çekmek aklıma gelmedi. Keşke daha önceden çekseydim. Bu düşmüş bir saksıydı. Yeniden toparladım. Görmüş olduğunuz gibi sığ bir saksı. Sığ bir saksıda da bu sukulentler çok rahat bir şekilde büyüyebiliyorlar. Evet. Diğer sukulentlerim görmüş olduğunuz gibi çok saksı fark etmeden her yere ekebilirsiniz. Benim artık saksılarda olduğu için Starbucks bardağına ekmiştim. Bu şekilde drenajı sağlam olsun yeter ki. Drenaj dediğim nedir? Suladığınız zaman altından su aksın. Tabii ki burada kullandığınız toprak da çok önemli. Sukulent toprağı olması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi bu minikleri de ben yapraktan çoğalttım. Daha yakından çekmeye çalışıyorum sizlere. Üreyen bir bitki sukulent türüdür bu. Tam adını şu an hatırlayamıyorum ama size yazacağım. Tek yapraktan kocaman bir çiçek oluyor görmüş olduğunuz gibi. Yani saksı ektiğinizde yaprağı kendi kırılsa bile inanın toprağa değmese dahi havayla köklenebiliyor. Gene gösteriyorum burada da küçükleri. Bunlar farklı bir saksı. Ben bunları hep tek yapraktan ürettim. O kadar çok oldular ki en çok hediye etmeyi sevdiğim çiçeklerden biri bu. Çünkü dayanıklılar. Tabii ki her sukulent gibi içerisinde, gövdesinde su tuttukları için çok suyu sevmiyorlar. Evet, bunlar da benim topladığım yapraklarım. Görüyorsunuz. Hatta bakın ben daha ekmek için video çekecektim. Hemen havayla köklenmeye başlamışlar bile.
Yani bir hafta falan bu şekilde durmuşlardır. Çok fazla değil. Hemen kopardığınızda toprağa tabii ki koyabilirsiniz. Benim şöyle bir tane saksı altlığım var. Bu saksı altlığına şimdi bunları dikkatli bir şekilde dizeceğiz. Evet, bitkimizi yani yapraklarımızı yerleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi alt taraflarından yerleştiriyorum çünkü o şekilde köklenecek ve yukarıya doğru çiçek verecek. Küçük küçük puzzle taneleri gibi bunları toprağa bir saksı altlığına yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi zaten havayla dahi temas ettiğinde köklenmeye başlamışlar. Tabii ki bunları kırmadan düzgün toplamak gerekiyor. Zaten sağa sola çevirdiğinizde tık diye elinize gelecektir yaprak. Aslında bu saksı tabağı çok küçük değil ama benim çiçeklerim fazla olduğu için yapraklarım hepsini almadı. Diğerini de ekeceğim daha sonra. Video uzun olsun istemedim. Görmüş olduğunuz gibi bu spreyle de spreyledikten sonra ben bunu 2 haftada bir, haftada bir gibi toprağı kurudukça yapıyorum. Olduğunuz gibi ben unutmayayım diye günleri yazmışım. 4. gün toprağı kurumuş. Çünkü ben bu videoyu yazın çekmiştim. Havalar çok sıcaktı. Ve yine suluyoruz.
Evet, burada da büyük ihtimalle tam bir hafta olmuştur. Görmüş olduğunuz gibi hepsi çok güzel çiçekler verdiler. Çok şükür ki. Bu kadar basit aslında. Evet, görmüş olduğunuz gibi mucizevi bir şekilde Allah'ın bunlara bahşettiği mucize de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kocaman olmaya başladılar. Bayağı güzel büyüyenler var aralarında. Sıkışık ektiğim için tabii ki çiçeklerim de birazcık sıkışık büyüdüler. Ama görmüş olduğunuz gibi zamanla neredeyse bir aya yakın bu seviyeye geldiler. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında nasıl güzel büyüdüklerini de göstereceğim. Hatta şöyle bir şey var. Bir yapraktan bazen iki tane bile verdiği olmuş. Yani ikizler. <laughs> Evet, yani ikiz çiçek verdiği bile olmuş maşallah. Neredeyse bu artık 1,5 ay oluyor. Görmüş olduğunuz gibi küçük küçük çim gibi büyümeye devam ediyorlar. Sonra videonun başındaki gösterdiğim gibi kocaman bir çiçek olacaklar, sukulent olacaklar. Avuç içi kadar mutluluk dedikleri bu olsa gerek. Evet, burada da süt ağacımın altında, kaktüsümün altında koyduğum bir yaprak var. Daha doğrusu düşmüş. Bakın ikizleri burada çok daha net görebiliyorsunuz. Onun için bunu çekmek istedim size. Tek yapraktan iki tane fide vermiş. Kanalıma abone olup diğer videolara göz atabilirsiniz. Beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Merak ettikleriniz varsa dediğim gibi yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler.